Saussure, göstergelerin toplumsal bir bakış açısından incelenmesi gerektiğini ifade eder. Dil, bireysel istemi dışarıda tutan toplumsal bir kurumdur. Buna göre dil bilimsel sistem, bu sistemin kodları bireysel konuşma ediminden ve bireysel mesajdan önce var olur. Saussure, göstergenin rastlantısal doğasını vurgulamaktadır. Bunun anlamı, gösterenin gösterilen ile hiçbir doğal ilişkisi bulunmadığıdır. Örneğin I, N, E, K ses simgeleriyle inek kavramı arasında doğal olan bir ilişki bulunmamaktadır. Burada Saussure'e göre gösterge nedensizdir, bir güdüsü yoktur. Esasen toplum içerisinde kullanılan her ifade bir kolektif eyleme ve bir uzlaşıya dayanmaktadır. Nezaket kuralları da böyledir. Kodlanmışlardır. Kurallarla sabit kılınmışlardır. İnsanlar nazik tavırların içkin değerlerinden ötürü değil, kurallar tarafından zorlanırlar. İfade sistemlerinin en evrensel ve en karmaşığı olan dil, ayrıca en karakteristik olanıdır. Bu yüzden gösterge bilimsel analiz için temel model olarak dile başvurmak kaçınılmaz görünmektedir. Roland Barthes, sözel dilin her tarafa yayılmış varlığından kaçınmanın imkansız olduğunu söyler. Sözel olmayan sistemlerin sözel kodun desteğini almadan var olabildiği durumlar enderdir. Bugün insanlık olarak sinema konusunda yaşadığımız deneyim, imgenin en çetrefilli anlam yoğunluğunda bile ifade bulabildiğini göstermektedir. Dolayısıyla doğal göstergeler, anlam üreten göstergeler olarak sinemografik edimde kendine yer bulmuştur. Bu noktada doğal göstergelerin Saussure'ün düşündüğü kadar kolay kapı dışarı edilemeyeceği görülmektedir. Christian Metz'i sinemanın kodsuz bir dil olduğunu söylemeye yönelten şeyin de bu olduğu düşünülebilir. Sinema bir metin oluşturur, anlamlı bir söylem üretir. Fakat dilde olduğu gibi önceden belirlenmiş bir kod sistemi olmadan bunu yapar. Sinemografik imge kendini sezdirir, öznenin düşüncesini onaylatır, Bela Balázs'ın deyişiyle bir tümevarım akışı içerisinde anlam ortaya koyar. Amerikalı mantıkçı Charles Sanders Peirce tarafından önerilen göstergebilimsel sınıflandırmaya göre göstergeler, görüntüsel gösterge ya da ikon, belirti ya da endeks ve simge ya da sembol olarak üçe ayrılmaktadır.
Bu sınıflandırmaya göre bir gösterge ya görüntüsel gösterge, ya belirti ya da simgedir. Görüntüsel gösterge kavramına göre gösterenle gösterilen arasındaki ilişki rastlantısal olmayıp benzerlik ya da gibilik ürünüdür. Örneğin bir insanın portresi o insanın yüzüne benzer, onun yüzü gibidir. Belirti ise kendisi ve nesnesi arasında varoluşsal bir bağ oluşturma özelliğiyle gösterge niteliği kazanmaktadır. Yalpalayarak yürüyen bir adam gördüğümüzde bu adamın bir denizci olması muhtemeldir. Ayağında tozluk ve krampon, üzerinde forma olan bir adamın ise futbolcu olduğunu anlarız. Bir rüzgar gülü rüzgarlı bir havada dönerek semptom üretir. Dönen bir rüzgar gülü rüzgarlı bir havanın belirtisidir. Üçüncü sınıfta yer alan simge ise Saussure'ün rastlantısal göstergesine denk düşmektedir. Simgeyi gösterge haline getiren bir anlaşma bulunmaktadır. Bu durum bireysel istemi dışarıda tutar. Simgesel gösterge ile nesne arasında ne bir benzerlik ne de bir varoluşsal ilişki vardır. Simgesel gösterge uzlaşımsaldır ve bir yasaya tabidir. Gösterge bilimsel analizlerin altında estetik bir tarafgirlik bulunabilmektedir. André Bazin, gösterge ile nesne arasındaki varoluşsal bağın önemini vurgularken estetik bir tartışma ortaya koymaktadır. Her an fotojenik olan doğa nesnesi sinemografik bir eylemle imgeye dönüşürken anlam ve estetik de üretir. Bazin'a göre empresyonizmden gerçekçiliğe uzanan iki kutup vardır sinemada. Gerçekçi gelenek alan derinliğini kullanır, böylece sahnelerin uzamsal birliği sağlanır ve bölümler kendi fiziksel bütünlükleri içerisinde verilebilirler. Yeni gerçekçilik de doğaya ve nesnelere sadıktır. Öykü minimal bir boyutta kalırken oyunculuk, mekan ve olay mümkün olduğu kadar doğal kalır. Bu çerçevede Bazin, bisiklet hırsızlarının saf sinemanın ilk örneği olduğunu ifade eder. Gerçekliğin kusursuz bir estetik yanılsaması olduğunu söyler. Bu yanılsamanın keşfedilmesiyle artık sinemaya gerek yoktur. Bazin'a göre estetik denen mefhum, gerçekle imge, dünya ile film arasındaki varoluşsal bağda yer alır. Dolayısıyla görüntü ve belirti üstüne kurulu bir estetik önermektedir. Bazin'a kulak verdiğimizde belirti ve görüntüsel gösterge sinemadaki baskın göstergeler olurken simgesel gösterge ise daha sınırlı ve ikinci planda yer alır. Sinema özne için bir çağrışım zenginliği sunmaktadır. Öyle ki bu zenginliği bir retorikte eritmek mümkün değildir. Çünkü bu çağrışımlar kodlanmamıştır, kesinlik içermez, bulanıktır. Dolayısıyla buradaki sanatsal mesele de bir biçim meselesi olmakla birlikte yönetmenin meselesidir.
Göstergenin tüm sınıflarını bünyesinde hazmedebilen sinemanın bu nedenle estetik bir zenginliğe de sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu estetik boyutların hepsi birden bir filmin içerisinde var olabilir ve hepsi birden birbiriyle bir etkileşimde bulunabilir. İyi ve kötü kovboyların karşı karşıya geldiği To the Last Man filminde Henry Hathaway iyi kovboylara beyaz, kötü kovboylara ise siyah gömlek giydirerek simgesel boyutun belirsiz ya da tutarsız bir unsur olarak işin içine girmesini önlemek istemiştir. Sinema kendi içerisinde kodlar da üretmiştir. Sahnede görünür görünmez kendini ele veren vamp kadınlar, siyah bıyıklı, bastonlu kötü adamlar gibi. Barthes'a göre retorik bir çekirdek oluşturmak peşinden bir vasatlığı sürükler. Bu noktada simgesel olanın dışlanıp belirtisel olanın kendisini hissettirmeye başladığı empresyonist kutba doğru hareket edilebilir. Optik olan ve algıyı hedefleyen bir anlayıştır bu. Sinema, görünmez ya da var olmayanı da kullanabilir metninde. Bu nedenle sadece somut olanla da ilgilenmek zorunda değildir. Uzlaşım normlarına, kurallara ya da belirtiyi yöneten fiziksel yasalara boyun eğmeyen görüntüsel gösterge en değişken göstergedir. Ayrıca kaygandır. Bu yüzden kavramsal olarak ele geçirilmesi zordur. Ortada nesnel bir kod olmadığı için yalnızca öznel izlenimler söz konusudur. Bu durumla 300 filminde Persli elçiyi çukura atan Leonidas'ın tekmesinde ve This is Sparta haykırışında, Matrix'te simülasyondan kurtulup kapsülünden çıkan Neo'nun şaşkın bakışlarında ya da Jurassic Park'ta çitleri parçalayarak yola çıkan T-Rex'in kükreyişinde karşı karşıya geliriz. İnsan temel olarak yer aldığı dünyayı kavramak, yorumlamak isteyen ve anlamlandırarak yaşayan bir canlıdır. Çevresinde olup biteni, objeleri, ilişkileri anlamlandırır ve bunu yaparken de soyutlamalar gerçekleştirir. İnsan tüm olup bitenle şekillenen bir belleğe sahiptir. Sinema, modernleşme ile birlikte kent insanının sanatsal arayışlarına karşılık olarak çıkmış ve hem insanın tarihsel belleğine hem de kendine özgü gerçekliğe dayanan bir anlam dünyası oluşturmuştur. Bu karışım hem yönetmenin hem de izleyicinin zihin oyukları arasında hareket etmektedir. Önemli bir toplumsal gerçeklik olan sinema, insan zihniyle kurduğu entropik ilişkiyle ilgiyi kendisine çekmektedir. Karmaşık ve katışık köklerde filizlenen sinemada devasa bir işaret trafiği bulunmaktadır. Bu işaretlerin esasen bir amacı, bir derdi, bir meselesi vardır. Bu işaretler ilişkinin karmaşıklığına katılmaktadır.
Bu doğrultuda sinema, tıpkı dil gibi herhangi bir gösterge sisteminin yorumlanması anlamına gelen gösterge bilimin bir parçasını oluşturmaktadır. Modernleşme ve kapitalist yayılmacılık, mal ve hizmet dinamizmini artırdığı kadar toplum içerisindeki anlam ve göstergelerin de sayısının inanılmaz boyutlara ulaşmasını sağlamıştır. Bu durum elbette kendine has bir tarihsellik içermektedir. Bu doğrultuda gösterge bilimin geçiciliğini ve belli belirsiz olma özelliğini de bir yere not etmek gerekmektedir. Çünkü sinema ve gösterge bilim arasındaki ilişki temel olarak bu tarihselliğin ürünüdür. Sinemanın bir iletişim ve ifade aracı olarak barındırdığı olağanüstü olanakları fark etmek zor bir iş gibi görünmemektedir. İnsanlığın mevcut sinema birikimine bakıldığında sinemanın bir gösterge alaşımına dönüştüğü ifade edilebilir. Filmlerin kavramsal anlamları, grafiksel güzellikleri ve gerçekçi bir vuruculuğu vardır. Sinema, tüm öteki sanatlardaki kültürel fonu da özetlemektedir.